Hepinize merhaba, ben Ensar Kocagöz. 11C sınıfındayım. Numaram 4010. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci soru. Cisimlerin ilk hızları ile ilgili ne söyleyebilirsiniz yazınız. İlk olarak A cismi ve B cisminin hızlarının yönlerini yazalım. A cisminin VA hızının düşey bir hızı, VB cisminin düşey aynı zamanda yatay iki hızı var. Burada A ve B cisminin ulaştıkları en yüksek noktalar aynı nokta, daha doğrusu aynı yükseklikte olduğu için düşey hızları eşittir. VB hızını bulmak için birer değer verelim bunlara. 4 olsun değerleri. Buradaki yatay hız için de işlem kolay olsun diye 3 verelim. VB hızını bulmak için 4'ün karesi aynı zamanda 3'ün karesini toplayıp Pisagor teoremini uygulayıp 5'in karesini buluruz ve BB hızı 5 olur. Böylece VA hızı VB hızından daha küçük olmuş olur. Şimdi bunu yazıyorum. İkinci soru. B cisminin yatay ve düşey düzlemde yaptığı hareketi tanımlayınız. İlk olarak B cisminin yatay düzlemdeki kuvvetlerine bakalım, hangi kuvvetler etkisinde kaldığını. Yatay düzlemde hiçbir kuvvet etkisi altında kalmadığı için düzgün doğrusal hareket yapıyor yatay düzlemde. Düşey düzlemde de bir maksimum yüksekliğe ulaşıyor. Bu seviyedeki bir yüksekliğe. Burası da N noktası. N noktasına ulaştıktan sonra yer çekimi ivmesiyle aşağıya doğru eğik atış gerçekleştiriyor. Bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Şimdi yazalım bunu. Üçüncü soru. B cisminin hangi noktalardan geçerken hız büyüklükleri eşittir? Nedenleriyle yazınız. Burada cisim atıldığı sırada her x mesafede t sürede vakit geçiriyor. Bu sebeple aynı yükseklikte bulunduğu noktalarda hız büyüklükleri eşit oluyor. Bu nedenle K yüksekliği ve S yüksekliğinde hızları eşit. L yüksekliği ve R yüksekliğinde hızları eşit. Ve M aynı zamanda P yüksekliğinde de hızları eşit oluyor. Şimdi bunu yazalım. Dördüncü soru. A cismine göre B cisminin hareketini tanımlayınız. Burada ilk soruda yaptığımız gibi A cisminin ve B cisminin hızını elemanlarına ayıralım. A cisminin bir düşey kuvveti var. B cisminin düşey aynı zamanda yatay iki kuvveti var. Daha doğrusu iki hızı var. Burada A cismi B cismiyle beraber yukarı doğru çıkacak. Ancak B cisminin yatay bir kuvveti olduğu için A cismi B cismine bize göre sağ tarafa doğru gidiyor olarak görecek. Beşinci soru. B cisminin hareketi boyunca hız ve ivmesi arasındaki açı nasıl değişir? Çizerek açıklayınız. Şimdi ilk olarak B cisminin burada aşağı doğru bir yerçekimi ivmesi var. Bu şekilde de bir hızı var. Böyle bir açıya sahip. K noktasına gelindiği zaman yerçekimi ivmesi aşağı doğru dik şekilde. Hızı da bu şekilde. Biraz daha küçüldü açımız. İlerledikçe açı küçülecek. En son S için de bakalım buna. Yerçekimi ivmesi bu şekilde. Hızımız da bu şekilde. Açı iyice küçüldü. Böylece cisim hareket ettikçe yerçekimi ivmesiyle hız arasındaki açının küçüldüğünü anlayabiliriz. Altıncı soru. B cismi N noktasından sonra hangi hareketi yapar yazınız. B cismi N noktasına vardığı zaman düşey olan VBY hızı 0 olacağı için yatay yönde hızdan hareket yapar. Şimdi bunu yazalım. Yedinci soru. A ve B cisimlerinin uçuş süreleri kaç T olur hesaplayınız. Burada her x mesafeyi T sürede gittiğini söylemiştik B cisminin. Buradaki süreleri saydığımızda 8T olarak buluruz VB B cisminin gittiği, havada kaldığı süreyi.
B cismi için. B ve A cisimleri aynı yüksekliğe kadar çıktığı için, aynı zamanda düşey hızları eşit olduğu için de A cisminin de havada kalma uçuş süresini 8T olarak buluruz. 8. soru. S noktasının yerden yüksekliği h ise cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç h olur hesaplayınız. İlk olarak buraya h diyoruz. Sonra buraya A, buraya 3A, buraya 5A ve en son buraya da 7A yazıyoruz. Buradan h max yani maksimum yüksekliği 16A olarak buluyoruz. Buradaki h yüksekliğimiz de 7 idi. Buraya 7A, buraya 16A, buraya da h yazıyoruz. Buradaki A'ları birbiriyle hemen götürüyoruz. Buradan da h max'ımız 7 bölü 16 olarak çıkıyor. Şimdi de ikinci bölümün birinci sorusundayız. Cismin hareket yörüngesini yukarıdaki koordinat düzleminde çizerek uçuş süresi kaç t olur bulunuz. Şimdi burada hareket yörüngesini belirleyelim. Yukarıda aldığımız bilgide aşağıdaki grafikte K noktasında T0 anında şekildeki gibi V0 hızıyla atılan cisim T anında L noktasından geçmektedir. Yani atılan cisim bu şekilde hareket edip T sürede L cismine, L noktasına varacak. Bu da 2 kareye 3 kare olarak geçiyor. Bundan sonra da bu şekilde ilerleyecek. Aynı zamanda verilen bilgilerde cismin T ve 3T anlarında yerden yüksekliği eşit olmalıdır diye bir bilgi var. Yani 3T anında da X kısmındaki 3. Hizada olmak zorunda. Bunları yanlış yazmışım hatta. Affınıza sığınıyorum, düzelteyim. Burası Y, burası X olmalı. 2'ye 3 yükseldi. Bir daha 2'ye 3 şeklinde yükselecek. 2T'de. Sonrasında 3T anında L noktası ile aynı hizada olması için aşağıya inecek. Burası 3T. Tekrardan aşağı indiği zaman da burası 4T olacak. Uçuş süresi toplamda 4T olacak buna göre. İkinci sorumuz, cismin ilk hızının büyüklüğü yarıya indirilip cisim aynı açıyla atılırsa T süre sonunda geçtiği noktanın koordinatlarını belirleyiniz. Burada T sürede geçtiği koordinatlar 3'e, 2'ye 3.
Bunları geriye indirirsek 1'e 3 bölü 2 olur. Üçüncü soru. Aynı atış hareketi çekim ivmesi daha küçük bir gezegende yapılsaydı cismin çıkabileceği maksimum yükseklik ve menzil nasıl değişirdi? Açıklayınız. İlk olarak maksimum yükseklikten başlayalım. Bir formül yazacağım şimdi. H max eşittir V0'ın karesi çarpı sin kare bölü 2G yani yer çekimi. Burada yer çekimi ivmesi ne kadar düşerse H max yani maksimum yükseklik o kadar artar. Menzil için de başka bir formül yazalım. R eşittir V0'ın karesi çarpı sin 2 alfa bölü yer çekimi. Aynı şekilde burada yer çekimi ivmesi ne kadar düşerse menzil de bir o kadar artar. Şimdi 3. bölümümüzün birinci sorusundayız. Hava direncinin önemsenmediği ortamda yerden 80 metre yükseklikte bulunan K noktasından yatay 30 metre bölü saniye hızla atılan bir cisim L noktasına çarpıyor. Buna göre 1, 2, 3 öncüllerinden hangisi veya hangileri doğrudur? Cismin uçuş süresi 4 saniyedir demiş ilk öncülümüz. Şimdi bunu bulmak için yükseklik formülünü kullanalım. H eşittir 1 bölü 2 G T kare yükseklik formülümüz. Yüksekliğimiz 80. 1 bölü 2. Yerçekimi kuvvetimiz G'miz 10. T'mizi şu anlık bilmiyoruz. Buradan bu işlemi yaptığımızda 80 eşittir 1 bölü 2 çarpı 5, 1 bölü 2 çarpı 10 eşittir 5 yapar. T kare. Burada 5 çarpım halinde bölü olarak atıyoruz. 16 eşittir T kare. Bunları da karekök içine aldığımız zaman T eşittir 4 çıkıyor. Yani birinci öncülümüz doğru. Cismin yatayda aldığı yol 120 metredir. Yatayda aldığı yolu bulmak için de başka bir diğer formül. Yol formülü x eşittir V çarpı T. Buradaki T'miz 4. V'miz de 30. 4 çarpı 30'dan. Buradan da 120 metreyi buluyoruz. İkinci öncülümüz de doğru. Cismin yere vurma hızı 50 metre bölü saniyedir. Şimdi burada yatay ve düşey hızını bilmemiz gerekiyor. Ki bunların bileşkelerinden bulalım. Şimdi V0 anında 30 metre bölü saniye hız var. Bu yatay hızımız. Düşey hızımızı bulmak için de süremiz yani burada bir yerçekimi kuvveti olduğu için her saniye 10 metre bölü saniye hız artacak. 4 saniye sürdüğü için hareketimiz 10 çarpı 4'ten 40 saniye, 40 metre bölü saniye hızla aşağı düşüyor. Burası 30 metre bölü saniye. Burası 40 metre bölü saniye. Buradan bileşkeyle 50 metre bölü saniyeyi buluyoruz. 3 4 5 üçgeni kuralından Pisagor yaparak. Yani 3. öncülümüz doğru oluyor. Şimdi ikinci sorudayız. Hava direncinin önemsenmediği ortamda K ve L noktalarından sırasıyla 20 metre bölü saniye ve 15 metre bölü saniyelik yatay hızlarla atılan K ve L cisimlerinin yatayda aldığı yollar eşittir. Yani x mesafeleri eşit. K noktasının yerden yüksekliği 45 metre olduğuna göre L noktasının yerden yüksekliği kaç metredir? İlk olarak burada ne kadar süre hareket ettiğini bulalım. K cisminin. Bu da eşittir. H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kareden H yerine 45 yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı T kare. Burası devam ediyorum işleme. 45 eşittir 5 çarpı T kare. 5'i bu tarafa atıyorum. Çarpım halinden bölüm haline geçecek. 9 eşittir T kare. Bunların da karekökünü aldığımız zaman T eşittir buradan 3 çıkacak. Yani K cismi 3 saniye boyunca gezmiş. Yatay hızı da 20 olduğu için X eşittir V çarpı T formülünden 20 çarpı 3 eşittir 60 metre buluyorum X mesafesini. Burada da yine bu formülü kullanacağız.
H eşittir 1 bölü 2. Ya daha doğrusu burada x mesafesi 60 olduğu için yatay hızda 15 metre bölü saniye olduğu için 60 bölü 15 yapıyoruz. 4 saniye yani L'nin de 4 saniye boyunca hareket ettiğini buluyoruz buradan. 1 bölü 2 çarpı gt kareden h eşittir 1 bölü 2 çarpı 10 çarpı 4'ün karesi yazıyoruz buraya. Devam ediyoruz işleme. 4'ün karesi. 4'ün karesi 16 olduğu için h çarpı 16. Buradan da h'ımız 80 çıkacak. Cevabımız da böylece 80 olmuş olacak. Şimdi üçüncü sorumuzdayız. Hava direncinin önemsenmediği ortamda deniz seviyesinden 500 metre yukarıda uçan bir bombardıman uçağı kendisine doğru 20 metre bölü saniye hızla hareket eden gemiyi görüyor ve bombasını uçağa göre serbest bırakıyor. Bomba gemiyi vuruyor ise x mesafesi kaç metredir? Öncelikle bombanın kaç saniye boyunca havada uçup ondan sonra gemiyi vurduğunu bulalım. Yani kaç saniye boyunca havada uçtuğunu bulalım. Bunun için de h eşittir 1 bölü 2 g t kare formülünü kullanacağız. 500 eşittir 5 çarpı t kare. Buradan t kare 100 çıkacak. T de 10 çıkacak. Yani bomba 10 saniye boyunca hareket edecek. Uçan bombayı bulunduğu noktadan bıraktığını varsayarak bombanın kendi hızı yani V bomba eşittir 0. Ancak uçağın belli bir hızı olduğu için bunu uçağın hızıyla toplayacağız. Ve uçak buradan eşittir. Burası 60 çıkacak. 60 metre bölü saniye hızla hareket edecek bomba. Ve bulduğumuz T içinde 10 saniye boyunca hareket edecek. 60 metre bölü saniye hızla 10 saniye hareket edecek. 60 çarpı 10'dan 600 metre gitmiş olacak yani x mesafesinde. Tabi bu sırada gemi de hareket edecek. O da 20 metre bölü saniye hızla uçağa doğru hareket ediyor. Bomba gemiye isabet ettiği için aynı şekilde 10 saniye gitmesi gerekecek geminin de. 20 çarpı 10. Gemi de 22, daha doğrusu 200 metre ilerlemiş olacak böylece. 600 artı 200 mesafelerini toplayıp 800 metreyi bulduğumuzda da x mesafesini bulmuş olacağız.